İstanbul Eyüp Sultan'da eski bir öğrenci okul müdürü İbrahim Oktugan'a silahla saldırıda bulunmuş, ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan okul müdürümüz maalesef kurtarılamayarak vefat etmiştir. Meslektaşımıza Allah'tan rahmet, ailesine ve bütün eğitim camiasına başsağlığı diliyoruz. Genel Başkanımız Ali Yalçın, Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'in daveti üzerine bakanlıkta bu konuda bir görüşme gerçekleştirmiş, görüşmenin ardından da ortak basın açıklaması yapılmıştır. Sayın Bakan'ın davetini ve eğitimcilere şiddeti önlemek üzere yapılacağını ifade eden çalışmaların önemli olduğunu ve kıymetli olduğunu görüyoruz.